Mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma, mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere ağızda dağılan kıyır kıyır şerbetli cevizli rulo tatlı tarifi hazırladım. Hem görseliyle hem de lezzetiyle muhteşem bir tatlı oluyor. Buyurun hemen tarife geçelim. İlk etapta şerbetini hazırlamakla işe başlıyoruz. Bunun için 3 su bardağı toz şekerine ihtiyacımız var. Tarifte 200 milimlik bardak kullandım. 200 milim bardak ölçüsüyle 3 su bardağı da suya ihtiyacımız var. Ocağın üzerine bırakıyorum, kaynatıyorum. Kaynamayı başladığı zaman birazcık limon sıkıyorum içerisine. Bir 5 dakika kadar kaynattıktan sonra altını kapatıyorum, kapağını kapatıyorum, soğumaya bırakıyorum. Şerbetini genelde akşamdan hazırlıyorum. Şimdi hamurunu yapmaya geçelim. Kabımın içerisinde 100 gram tereyağı var. Tereyağı mutlaka oda sıcaklığında olsun. Yarım su bardağı sıvı yağına ihtiyacımız var. 1 adet yumurtaya ihtiyacımız var. 2 yemek kaşığı yoğurda ihtiyacımız var. Yoğurdun koyu katı tarafından kullanırsanız iyi olur. Yoğurdun üzerine kabartma tozunu döküyorum. Kabartma tozunun üzerine de 2 yemek kaşığı kadar sirke döküyorum. Elma, üzüm fark etmez, hangisi varsa evde. Bir pakette vanilya ilavesi yapıyorum. Kabım içerisine almış olduğum malzemeleri güzel bir şekilde karıştırıyorum. Kasenin içerisinde 3 yemek kaşığı 0 numara irmik var. Ne kadar ince irmik kullanırsanız tatlılarınız o kadar güzel olacaktır. Eğer ki irmiğiniz biraz kalınsa robottan da çekebilirsiniz. 3 yemek kaşığı irmiği ilave ettim. Biraz karıştırdım. Ardından kontrollü bir şekilde un ilavesine geçiyoruz. 3,5 su bardağı un ölçmüştüm. Kalanını ölçecektim sizler için fakat unuttum. Kontrollü bir şekilde un ilave etmeye özen gösterin. 3,5 su bardağının 3,5'unu da almıyor kesinlikle. Yaklaşık 2,5'tan biraz daha fazla almıştır diyebilirim. Ununu yavaş yavaş ilave ederekten hamurumuzu yoğuruyoruz. Ele yapışmayan, kulak memesi kıvamında yumuşacık bir hamur olması gerekiyor. Mutlaka ununu yavaş yavaş ilave etmeye özen gösterin. Tek seferde dökerseniz kesinlikle güzel olmaz. Hamuru da toparlayamazsınız daha sonra. Gördüğünüz gibi hamurumuzun dokusu bu şekilde. Bu tarz tatlılarda da 0 numara irmik kullanmaya özen gösterin. Kalın irmikler yağın kusmasına da sebep olur. Eğer ki portakal aromasını seviyorsanız bir adet portakalın sadece turuncu kısımlarını rendeleyip hamurun içerisine ilave edebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak tadınıza kalmış durumda. Bir tur daha yoğuruyorum. Kıvamı, dokusu hamurumuzun bu şekilde. Şimdi hamurumuzu işlemeye geçebiliriz. Yağlı kağıt arasında açmamız gerekiyor hamuru. 2 adet yağlı kağıt arasında açacağız. Tezgahta açarsanız zorlanırsınız biraz. Yağlı kağıtların arasında olabildiğince hamurumuzu inceltiyoruz. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birbirinden güzel tariflerim var. Mutlaka göz gezdirmenizi tavsiye ederim. İncecik olacak şekilde hamurumuzu açtık. Şimdi incelik kısmını da sizlere göstereceğim. Misafire hazırlayabileceğiniz, Ramazan ayında iftar için hazırlayabileceğiniz, hatta bayramda bile yapabileceğiniz harika bir tatlı oluyor.
Hamurumuzu kare haline ya da dikdörtgen haline getiriyoruz. Kenar kısımlarında şekilsiz olan kısımlarını bu şekilde toparlıyorum. Toparlamış olduğum kısımları tekrardan açıyorum. Kenara alıyorum bunları. Tekrardan açacağız. 125 gram ceviz ölçtüm ben. 125 gram ceviz içine <laughs> ihtiyacımız var. Robottan çektim. Çok fazla inceltmeyin, çok fazla diri kalmasın, keserken zorlanırsınız. Diğer bezeyi de unutmayın. Ona göre eşit bir şekilde ayırmaya özen gösterin. Kalanını da diğer beze için kullanacağım. Cevizi döktükten sonra elimle biraz bu şekilde bastırıyorum. Hamuru ortadan ikiye ayırıyoruz. İnce şeritler kesiyoruz. Olabildiğince ince ince kesmeye özen gösterin. Hatta iki parmak kalınlığı, biraz kalın bile geldi diyebilirim. İnce ince şeritler kesiyoruz. Daha sonrasında bu şekilde rulolar yapıyoruz. Vermiş olduğum ölçülerden 35-40 adet arası tatlı çıkıyor. Daha ince şeritler keserekten sayıyı arttırabilirsiniz isterseniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış durumda. Diğer bezeyi de açtım. Onu da bu şekilde rulolar halinde sardım. Tatları sardıktan sonra hafiften bu şekilde parmak uçlarımla üzerine bastırıyorum ki açılmasınlar diye. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında tatlılarımızı pişiriyoruz. Altının üstünün nar gibi kızarmasına özen gösterin. Fırından aldım, güzel bir şekilde kızarttım tatlıları. Farklı bir tepsinin içerisine aktarıyorum ki şerbeti yeterli gelsin diye. Bunun için dikdörtgen borcam uygun oluyor. Bir 2-3 dakika bekletiyorum. Bekledikten sonra soğuk şerbetini üzerine döküyorum. Yapıp denedikten sonra mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Yapacak olanlara fikir oluyor verdiğiniz yorumlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Şerbetin içerisinde 45-50 dakika kadar tutuyorum. Tadına bakıp şerbetin içerisinden ona göre alabilirsiniz ama 45-50 dakika yeterli olacaktır. Tatlım hazır. Hem sunumuyla hem lezzetiyle çok çok güzel bir tatlı oluyor. Misafirlerinize, gün sofralarınıza, davet sofralarınızda Ramazan ayında iftar için yapabilirsiniz. Kaydetmeyi unutmayın. Hem pratik hem de çok lezzetli bir tatlı. Yapıp denerseniz de dediğim gibi mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Verdiğiniz yorumlar, yaptığınız yorumlar yapacak olanlara fikir oluyor. Tatlımızın dokusu, kıvamı da bu şekilde. Yapacak olanlara şimdiden afiyet bal şeker olsun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kendinize çok çok iyi bakın.